Evet Serhat Reis, bu da Zelaum. Zelaum prosesörümüzü de aynı şekilde bağlıyoruz. Bak şimdi şuradan da göstereyim. Hop. Hop. Çalışıyor. Zelaum'umuz da çalışıyor. Bayağı da voltaj basıyor yani. Bir 10 volt falan basıyordur. Ölçeriz onu da, tahmini bir 10 voltu var. 8-10 volt. Yani her türlü amfiyi öttürecek kadar şey yapıyor. Gördüğünüz gibi sıfır sıkıntı. Ha, diğer potlarını da deneyelim. Şimdi bak şu. Hop. Şunu deneyelim. Çalışıyor yani makine. İkisi de, iki prosesör de sağlam ve aynı kumandayla çalışıyor. İki tane pot var. İçinde basit bir devre var. Onu da 2 dakikada kopyalarız yani. Sıkıntı değil. Biraz soket gevşemiş. O yüzden lambası yanmıyor. Heh. Yoksa bozmadık makineyi, bak çalışıyor.